Merhaba arkadaşlar. Bugün Saf Kuzucuk hikayesini okuyacağız. Hadi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın günü çokmuş. Dünya kendi etrafında döndükçe gün, güneşin etrafında döndükçe yıl olurmuş. Bazen güneşle ayın arasına dünya girer, o zaman dünyanın gölgesi ayın üstüne düşermiş. Buna ay tutulması denirmiş. Böyle ayın tutulduğu bir geceymiş yine. Ay tutulduğu için etraf oldukça karanlıkmış. İhtiyar kurt bundan faydalanmayı düşünmüş, karanlıkta kimse görmez diye köye inmiş. Koyunlar etrafı çitle çevrili bir meydanda yatıyorlarmış. Kurtun niyeti çiti aşıp tombul kuzulardan birini kapmakmış. Karanlıkta parıl parıl parlayan gözleriyle koyunların, kuzuların yanına yaklaşmış. Yaklaşmış ya, çiti aşması hiç de kolay olmamış. O sırada Karabaş tatlı bir uykuya dalmış. Horul horul uyuyormuş. Gün boyu koyunların arkasında dağ bayır gezdiğinden pek yorgunmuş zavallı. Top atsalar uyanacağı yokmuş. İhtiyar kurt bütün kurnazlığını kullanıp çitin kapısını açmış. İçeri dalmış. Dalmasıyla da en tombul kuzulardan birini bulması, yanına uzanıp anne koyun taklidi yapması bir olmuş. Hayatı henüz tanımayan, hiç kurt görmemiş kuzucuk annesi sanmış onu. "Anne, sen mi geldin?" Kurt kalın sesiyle cevap vermiş. "Evet yavrucuğum, benim ben." Kurtun kalın sesini duyan kuzucuk şaşkın şaşkın sormuş. "Anne, me, sesin bir tuhaf, ne oldu?" Birden şaşırmış ihtiyar kurt. Ne cevap vereceğini bilememiş ama hemen toparlanmış. "Üh," demiş, "yavrucuğum dün nereye dereye gittik ya, o derede üşütmüşüm," demiş. "Ama dün dereye gitmedik ki, nerede üşüttün?" demiş yavru. Cevap verememiş kurt. Oyunun anlaşılmasından korkmuş. "Hava çok güzel," demiş kuzuya. "Çıkıp biraz dolaşalım mı? Ne dersin?" "Dolaşalım anneciğim," diyerek kabul etmiş kuzu. Hiçbir şeyden şüphelenmemiş.
Kurtun açtığı kapıdan dışarı çıkmışlar. Yan yana ormanın yolunu tutmuşlar. Birkaç yüz metre yürümüşler ki sanki kıyametler kopmuş. Tenekeler tangırdamaya, borular ötmeye başlamış. Kurtun korkudan ödü patlamış. Ne oluyor diye şaşırmış. Görüldüğünü zannetmiş. Karabaş da uyanıp havlamaya başlayınca tabana kuvvet kaçmış. Anne, anneciğim korkuyorum diye bağırmış kuzucuk. Arkasından böyle bağırmış ama ihtiyar kurt yaşından umulmayacak kadar hızlı kaçıyormuş. Kuzuyu duymamış bile. Kuzucuk sonra anlamış olup bitenleri. Bir daha da iyice tanımadan, emin olmadan kimsenin arkasından gitmemeye karar vermiş. Yani güvenceye insanlarla birlikte artık gidecekmiş. Hoşça kalın.